Şimdi BarkoPOS giriş eğitiminde üçüncü bölüme geçiyoruz. üçüncü bölüm cari ile ilgili bölüm. Demin nasıl stokları tanıttıysak burada da e, carilerimizi ekleyebiliriz. Giriş bölümünde ilk iki cariyi tanıtmıştık. Şimdi yeni bir cari ekleyelim. Burada geldik dedik e, Musa, büyük harfle yazalım. Otomatikte büyük harfe çevirebiliyor. Musa e, Demir diyorum. Şimdi gelip burada adresini girebilirsiniz. Yine istediğiniz e, cari tipini belirleyebilirsiniz. Telefon numarasını, vergi dairesini. Bizim için zor olan, olan kısım bu şekilde. Şu an kaydet demeniz yeterli. Ama yine de burada diğer bilgileri girebilirsiniz. Bu müşterinin özel bilgileri varsa burada alan bire yazabilirsiniz. Alan ikiyi başka amaçlarla kullanabilirsiniz. Para birimini belirleyebilirsiniz. Hangi döviz tipiyle çalışacaksa onu seçebilirsiniz. Fiyat tipini belirleyebilirsiniz. Varsa bir entegrasyon, entegrasyon kodunu yazabilirsiniz. Buradan örneğin Netsis'e ve Mikro'ya direkt atmasını istiyorsanız yani oradaki Netsis ve Mikro'daki kodunu yazmanız yetiyor. E, limit tipini belirleyebilirsiniz. Hesap kesimini belirleyebilirsiniz. Vade girebilirsiniz. Yine adres detaylarında işte sektör, bölge, G S M telefonu, fax, ta adres tarifi gibi bilgileri girebilirsiniz. Muhasebe kodlarını yazabilirsiniz. Fatura tipini belirleyebilirsiniz. Eğer direkt e-faturaysanız bunları otomatik kendisi bulabiliyor. Varsa barkod verebilirsiniz. Bu barkodlarla müşteri direkt alışveriş de yapabilir. İster kare kod, ister ikisini birden kullanabilir, ister normal barkodu kullanabilir ya da plastik kart da kullanabilir. Bu müşterinin turnikelerle olan ilişkisini belirleyebilirsiniz. Hangi turnikede geçip geçmeyeceğini te- tespit edebilirsiniz. Genel olarak müşteri bilgileri bu şekilde ama siz bunu dilediğiniz kadar detaylı kullanabilirsiniz. Şimdi biz özet olarak isim soyisim yazdık ve kaydettik. Şu an üçüncü müşterimiz de gelmiş oldu. Şimdi müşteri bölümünde göstereceğimiz diğer bir seçenek düzenleyebilirsiniz. Musa Demir'i geldim, düzenle dedim. Ya adresini yazacağız. Örneğin bin üç yüz altmış iki sokak numara dokuz. Geldik dedik ya Konak İzmir diyeceğiz. İzmir Konak dedim. Yine kaydettim. Şu an bu müşteriyi kaydetmiş oldum. Dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani demin kaydetmiştik. Şimdi düzenleme yaptık. İsterseniz adres bölümünü buradan açarsanız adres bilgileri de gelecektir. Tabii kayıtlıysa gelecektir. Kayıtlı değilse gelmeyecektir. Şimdi geliyor. E, adres bilgisi geldi. İstediğiniz gibi burayı açabilirsiniz. E, buradaki bütün kolonları kendiniz değiştirebilirsiniz. Yerlerini değiştirmeniz mümkün. E, şimdi bir diğer bölüm, buradaki verileri Excel'e atabilirsiniz. Sadece ver deyip Excel'i seçerseniz Excel'e, not defterine veya P D F'e atabilirsiniz. Ya da yazıcı şablonuna atabilirsiniz. Excel dedim. Şimdi Excel detayı burada karşımıza geldi ve burada ben bu müşterilerin Excel'e atılmış halini gördüm. Hangi kolonlar açıksa onları Excel'e atmış oluyorsunuz. Aynı zamanda Excel'den de bu verileri almanız mümkün. Ee, bu şekilde son derece pratik bir şekilde veri transferi yapabilir. Şimdi yine bu müşterilerin e, Hareketlerini görebilirsiniz. Bu müşteriler arasında virman yapabilirsiniz. Özel fiyat tanımlayabilirsiniz. Filtrelemeler yapabilirsiniz. Bana sadece cari kısmından müşterileri ver ya da cari kısmından tedarikçileri ver ya da cari kısmından personelleri ver. Analiz yapabilirsiniz. Bakiyelerini sıfırlayabilirsiniz. İki cariyi birleştirebilirsiniz. Bu carilere S M S gönderebilirsiniz. Bunu listeyi yazdırabilirsiniz. Analiz, bir de siparişlerini izleyebilirsiniz. Cari ile ilgili yapacağımız işlemler genel olarak bu şekilde. Şimdi cari bölümü ile ilgili e, özet olarak yapılacak anlatım bu. Siz bu carilerle ilgili diyebilirsiniz ki ben bunun e, vade bakiyesini görmek istiyorum. Artık bütün carilerde vadesi gelmiş olan bakiyeyi de yan yana görmüş olacaksınız. Bakiye, vadesi gelen bakiye. Son derece basit bir şekilde. Yine bu cariyle ilgili bu carinin diğer ilini, ilçesini görmek istiyorum derseniz il ve ilçeyi seçerseniz carinin il ve ilçesi karşımıza gelecektir. Şu an geldi. Bunların yerini değiştirebilirsiniz. Bakın yerini değiştirdim ve kaydettim. Artık bu şekilde çalışacak. Sadece bu ekran için geçerli. Dilediğiniz gibi kolon ekleyebilirsiniz veya çıkarabilirsiniz. Demin Excel'e atmıştık. Şimdi Excel değil yazıcıya atalım. Ver dediğimizde ve yazıcıyı seçtiğimizde bu veri, bu verileri yazıcı ekranda istediğiniz tasarımla görebilirsiniz ve istediğiniz formatta yazabilirsiniz. E, şu an listemiz hazır. İsterseniz istediğiniz formata çevirmek için tıklayıp e, P D F yapabilirsiniz veya başka bir formata e, aktarmanız mümkün. Biz yine bu listeyi e, kendiniz e, bilgisayar başında düzeltmeniz e, mümkün.